İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'ne büyük gözdağı. Çin'in beşinci nesil savaş uçağı J yirminin, bombardıman uçağı ve elektronik savaş E W uçağı ilk kez sergilendi. yirminin baş tasarımcısı olan Yang Wei, Mighty Dragon lakaplı bu uçağın tasarımı gereği özelleştirilebilir bir uçak olduğunu söyleyerek, J yirmi, pilotların kontrol panelindeki büyük bilgilerle başa çıkmasına yardımcı olmak için ikinci bir koltuk ve ek bir panel ile donatıldı. Diğer ülkelerin sahip olmadığı değişikliklerin olması, Çin ordusunun asimetrik bir savaştaki kabiliyetini büyük ölçüde artıracak, demişti. Amerika Birleşik Devletleri'ne göre ise durum, uyku kaçırmayacak bir gelişme. beşinci nesil bir gizli teknoloji olduğunu iddia ettiği J yirmi avcı uçağının ilk resmi sunumu gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin üst düzey komutanına göre, avcı uçağın pek bir değeri yok gibi görünüyor. J yirmi iyi görünüyor. Fazla uyuyacak bir şey değil, diyor. yirmi, Çin'de tasarlanan ve geliştirilen, Batı standartlarına göre son teknoloji olarak kabul edilen ve Pekin'in gizli teknolojide ustalaştığını kanıtlayan ilk gizli savaş uçağı.